Herkese merhaba, ben Cemal Taner. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olmayı ve yeni gelen videolardan haberdar olmak için şuradaki zile tıklamayı unutmayınız. Buradan tümü dediğiniz zaman bütün videolarla ilgili bildirim, yine duyurularla ilgili bildirim alabilirsiniz. Ve yine buradan katıl butonuna tıklayarak üyelere tanınan ayrıcalıklardan yararlanabilirsiniz. Herkese merhaba. Bu videoda sizlere Ubuntu üzerinde Docker kurulumu nasıl gerçekleştiriliyor bunu göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, daha önceki videolarda bir sanal makine üzerinde Ubuntu kurulumunu gerçekleştirmiştik. Bunu sağ taraftan veya videonun altından ulaşabilirsiniz bu videoya. Evet, şimdi hemen gelelim. Sudo diyoruz arkadaşlar Docker kurulumu için. İlk yazmamız gereken komut apt install diyoruz. Daha sonra da docker.io. Bunun için tabii çeşitli scriptler de yapmışlar. Yani eğer internette aratırsanız Ubuntu veya siz başka bir Linux dağıtımına da kurabilirsiniz. Bununla ilgili işte install yazıp Docker install başka seçenekler görebilirsiniz. Ama bizim kullanacağımız komutlar bunlar. Sudo apt install boşluk docker.io yazıp enter'e basıyoruz. Ve sonrasında kurulum işlemi başlıyor. Burada bir soru sordu bize. Biz bunu yes de, yani evet de geçiyoruz. Devam etmek istiyor musunuz dedi. Ve Docker kurulumu başladı. İnternet hızımıza göre bu belli bir zaman sürecek. Biraz sonra kurulum bittikten sonra da yapmamız gereken işlemleri, yine birkaç komut var. Bunları da göstereceğim. Sonrasında son olarak hani herhangi bir programlama dili öğrenirken bir hello world deriz. Merhaba dünya. Burada da bir merhaba dünya, bir Docker imajı var. Bir Docker container var. Bunu deneyeceğiz. Ve sonrasında da kurulum işlemini ve bu videoyu sonlandırmış olacağız. Evet. Şu an kurulum devam ediyor. Bakın progress şeyinde kısmında görebilirsiniz. %22 olmuş. Devam edecek tabii. Kurulum devam ettikçe o yüzde de artmış olacak. Biraz sonra kurulum bittikten sonra Docker sistemini, servisini başlatacağız. Bununla ilgili bir başlatma komutumuz olacak. Yani Docker kurulumundan sonra isterseniz tabii kapatıp açabilirsiniz ama isterseniz de ne yapabilirsiniz? Biraz sonra göreceğiniz komutla Docker servisini başlatabilirsiniz. Evet. Şu an kurulum işlemi devam ediyor. Az kaldı. Sonlara yaklaştık.
Biraz sonra %100'e ulaşınca kurulum işlemi bitmiş olacak. Ve sonrasında dediğim gibi bu aralarda kesmedim. Yani birçok videoda bunu ben çok uzun uzun sürecekse belki de kesiyorum ama hani bir hata almışız veya bir problemle karşılaşmışız. Bunu da görmeniz açısından baştan sona kadar bütün işlemi video kaydına ne yapıyoruz? Kesmeden gerçekleştiriyoruz. Evet, %100 olduğu zaman ne yapacak? Kurulum, Docker kurulumu Ubuntu üzerinde Ubuntu 20.04 arkadaşlar, bunu da söylemiş olayım. Gerçekleşmiş olacak. Evet. Son anlarımız ve bitti. Şimdi arkadaşlar hemen başlatalım. Docker servisini sudo diyoruz. System CTL arkadaşlar. Bu servisleri, network servislerini açmak, kapatmak için mesela bir SSH servisini kapatmak, açmak, restart etmek ya da etkinleştirmek gibi gibi birçok şey için bunu yapabiliyorsunuz. Evet, artık biz de ne yapmak istiyoruz? Docker servisini enable etkinleştirmek istiyoruz. Tire tire now diyorsunuz. Şimdi yani Docker servisini ne yapıyoruz? Etkinleştiriyoruz. Bunu yaptıktan sonra herhangi bir kullanıcı ki şu an benim kullanıcım Ubuntu at Ubuntu'dan gördüğünüz üzere Ubuntu diye bir kullanıcı. Bu Ubuntu kullanıcısına arkadaşlar ne yapmam lazım? Bir ayrıcalık vermem lazım. Yani root ayrıcalığı vermem lazım. Yani hep sudo sudo yapmadan. Bunun için de ne yapmamız lazım? Sudo diyoruz. User mod dedik. Daha sonra tire a g şu şekilde görüyorsunuz arkadaşlar. Küçük a büyük g. Docker diyorsunuz ve kullanıcı adınızı. Mesela sizinki Cemal'dir. Daha önceki işte kurulumlarda farklı bir kullanıcı user belirlemişizdir Ubuntu kurulumunda. Burada da benim şu anki kullanıcım Ubuntu ve ne yapıyorum? Ubuntu kullanıcısına bu şekilde bir privilege dediğimiz ayrıcalık, yönetici ayrıcalığı tanımlamış oluyoruz Docker için. Ve hemen ne yaptık? Enter'a bastık ve artık bunu tanımlamış olduk. Şimdi arkadaşlar yine şu komutla docker tire tire versiyon komutuyla kullandığımız Docker versiyonunu görebiliriz. Docker versiyonu 19.03.8. Evet, az önce söylemiştik, dedik ya bir Docker kurulumunu test edelim diye. Bunun için şöyle yapıyoruz. Docker diyoruz ki ilerideki videolarda artık Docker'la ilgili nedir ne değildir. Dediğim gibi ilk videoda bir Ubuntu kurmuştuk. İkinci videoda Ubuntu üzerinde Docker kurduk. Sonraki videolarda da Docker'ın, Docker container'ın ne olduğu ile ilgili konular göreceğiz ve sonrasında bu kurduğumuz, şu an kurduğumuz Docker üzerinde, Ubuntu üzerinde kurduğumuz Docker üzerinde uygulamalar gerçekleştireceğiz. Hemen yapalım. Docker diyorum. Run diyorum. Hello, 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 hello world diyorum ve enter'a basıyorum. Evet. Şimdi bakın, bununla ilgili benim bir permission hatası verdi bakın arkadaşlar. Bunun için ne yapıyorum? Başına şöyle sudo yazıyorum.
Ve bunu ne yapıyor arkadaşlar? Docker Container'ı Hello World'u indiriyor ve indirdikten sonra bu şekilde görebiliyorsanız Hello from Docker, yani az önce ben bu izinleri falan verdim ama sistemi çalışan servisi restart etmediğim için, yani Ubuntu diye bir kullanıcıya vermiştim hatırlarsanız. Bu problemi o yüzden yaşadım, az öncekini de söylemiş olayım. Ama başına sudo yazınca ne yaptı? Bakın ileride göreceğiz bu run ne demek, şu işte pull complete ne demek gibi. Sonrasında bakın hello from Docker şeklinde bize Docker'dan merhaba diye başlamış oldu. Ve bu şekilde bir sonuç aldıysanız başına tabii sudo yazmakta ne yapmış oldunuz? Kurduğunuz Docker servisinin çalıştığını da görmüş oldunuz. Diğer videolarda görüşmek üzere.